Beklenen kararlar geldi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından sosyal medya hesabı üzerinden paylaşıldı. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayıyla birlikte yirmi üç general ve amiral bir üst rütbeye, yetmiş yedi albaysa general ve amiralliğe yükseltilmiştir denildi. Bunun yanı sıra otuz dört general ve amiralin görev süreleri bir yıl, dört yüz elli beş albayın görev süreleri ise iki yıl süreyle uzatıldığı bilgisi paylaşıldı. Ki general ise bu kararlar kapsamında yaş haddi nedeniyle bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinden itibaren yirmi dokuz general ve amiral kadrosuzluk nedeniyle otuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden geçerli olarak emekliye sevk edildiği de belirtilmiş oldu. Burada Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'nun ne olacağı merak ediliyordu. Çok da bir sürpriz yaşanmadı. Tatlıoğlu'nun görev süresi bir yıl uzatıldı. Halen iki yüz seksen bir olan general ve amiral sayısı otuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihi itibariyle de üç yüz yirmide olacaktır bilgisi paylaşıldı. Bir de elbette bir üst rütbeye atanması beklenen askerler vardı. Bunlardan zaten diğer yayınlarımızda da bahsetmiştik. Buna ilişkin detaylar da var. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Kor Generaller Levent Ergün ve Metin Tokel Orgeneralliğe, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Kor Amiral Kadir Yıldız Oramiralliğe, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Tüm Generaller Tevfik Algan ve Gültekin Yaralı Kor Generalliğe, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Tüm Amiraller Mustafa Kaya ve Yalçın Payal Kor Amiralliğe, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan e, ve Tüm General Yaşar Kadıoğlu Korgeneralliğe terfi ettirilmiştir denildi. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Tuğgeneraller İlker Görgülü, Erman Kiraz, Mustafa Köksal, Ferhat Vural, Ahmet e, Gülmüş, Rıfat Döner, İlhan İstanbullu, Yusuf Diker ve Zeynel Abidin Erginbaş Tüm Generalliğe, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Tuğamiraller Serhat Sözbir, Mehmet Emre Sezenler, Mevlüt Sevaş Bilican ve Recep Erdinç Yetkin tüm amiralliğe terfi ettirildi. Son olarak da Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Tuğgeneraller Mete Kuş ve Sadık Uygursa tüm generalliğe terfi ettirilmiştir bilgileri paylaşıldı. Bir üst rütbeye yükselen ve görev süresi uzatılan general, amiral ve arbaylar içinse bir mesaj paylaşıldı. Tüm kuvvetlerimize ve ailelerine hayırlı olmalarını dileriz dedi. Bu kapsamda görev süresi tamamlananlar ve emekliye ayrılacak olan generaller için de bir mesaj vardı. Onlara da teşekkürleri iletilerek de hayatlarının yeni döneminde E, ve kendilerine ait e, ve ailelerine mutluluk ve esenlikler temenni ederiz bilgisi paylaşılmış oldu. Bu kapsamda aslında daha detaylı bir liste yayınlanacak elbette. Şu anda o da Cumhurbaşkanlığı'nın resmi sitesi üzerinden açıklanacak. Onu da yakından takip etmekte fayda var. Eğer ki atama bekleyenler varsa bu şekilde bilgiler de İletişim Başkanlığı sitesinden en azından genel seviyesindekilerde paylaşılmış oldu. Bizler de sizlere aktardık Banu.